Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir karşınızdayım. Corona pozitif sürecimizin on birinci günündeyiz. yedi ile on birinci gün arasında neler yaşadım? Bu önemli bilgi çünkü daha önce iki video daha yapmıştım. İlk üç gün ve daha sonra diğer üç gün diye. yedi ile on birde bu serinin devamı niteliğinde. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemeliyim. altıncı ve yedinci günümde, gününde arkadaşlar artık grip ve nezlem bayağı bir azaldı. Doğal olarak ben de artık dedim herhalde iyileştim. Ha, demek ki ben artık bu, bu koronayı atlatıyorum. Ee, ancak yedinci günün sabahında bir kalktım arkadaşlar. Ee, yani tabiri caizse nefes alamıyorum. Nefes, borum vesaire hep tıkanık gibi, yani bir şeyler olmuş. Ben bunun da farkında değildim. Ee, sonra arkadaşlar bir baktım. Ee, yani içimden, e, soluk borumdan resmen böyle bildiğiniz iltihap olarak geliyor arkadaşlar. Ee, tabii çok uğraşlar sonrasında kendimi temizledim. Sonra gün içerisinde daha iyi oldum. Böyle öksürük falan yapmadı. Herhangi bir eklem sızım, ağrım yok. E, ben tam iyileştim derken sabahları böyle zor nefes almaya dönüşünce olay tabii daha da panik oldum. E, sonra arkadaşlar beraberinde üç gün dört gün boyunca aynı olayı düzenli olarak yaptım. Ve her gün sen kendimi sabah temizledikten sonra gün içerisinde daha iyi oldum ve her geçen günün de bu çıkarttıklarımın azaldığını fark ettim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada tavsiye edebileceğim tabii ki günlük yaptığım takviyeler önemli. Tavsiye edebileceğim genelde doğal olduğundan emin olduğunuz bir kırsaldan gelme bir bal. E, katkı maddesi olmayan, mümkünse ilaçlık olarak anzer balı gibi tavsiye edilen kestane balı var arkadaşlar, vardır arkadaşlar. Böyle acıdır. Yediğiniz zaman böyle midenizi, boğazınızı falan yakar. Bu balla beraber zencefil toz olarak zencefil arkadaşlar ben her gün karıştırıp kaşıkla yedim arkadaşlar. Yani te-, içimden çıkıp temizleyebilmemin sebebinin bu olduğunu düşünüyorum. E, çünkü çıkartamazsam içimde kalması daha kötü ve düzenli olarak öksürük yapıyormuş. Başka arkadaşlarımdan duymuştum. Günlük olarak her gün işte portakal ve nar kendime sıkmaya çalışıyorum. U Plus adı altında bir vitamin var. Her gün bir tane bir bardağın içerisine tablet atıp eritip onu içiyorum arkadaşlar. Koraspirinimi her gün bir tane olmak üzere devam ediyorum. Bol su içmeye, içmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani yap-, yaptıkları yapabildiklerim bunlar. Bu sürecin sonucunda artık on birinci güne geldik. Ee, bir ağrım, sızım hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Eklem ağrısı vesaire hiçbir şey olmadı şükür. İyi atlattım. Ee, yani özetle iki doz aşılı Biontech olmama rağmen bütün bu yaşayacaklarımı ben yaşayacağımı hiç düşünmüyordum. Çünkü kolay atlatacağımı zannettim. Ee, ama ben hiç kolay atlattığımı düşünmüyorum arkadaşlar. Ee, yani kimisi var hiçbir şey hissetmiyor. Kimisi var grip nezle oluyor, geçiyor. Bir de benim gibi ağırlaşan boyutlu olanlar var. Benden beter ağır, ağır boyutlu olan insanlar da olabilir arkadaşlar. Var. Bu süreç içerisinde tavsiye edebileceğim en önemli şeyler kesinlikle karamsarlığa kapılmayın.
Kötü şeyleri düşünmeyin. Çok fazla olabildiğince telefonunuza, internetlere girip araştırma yapmayın. Çünkü hep kötüsü denk, örnekleri denk gelir. Ben şunu savunuyorum. Okuduğum araştırmalarım ve gördüğüm kadarıyla şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Ee, yaş olarak işte kırk kırk beşli yaşlara kadarsanız, gençseniz, kronik olarak bir hastalığınız, bir rahatsızlığınız yoksa, yani siz bunu atlatma ihtimaliniz çok yüksek. Tabii takviye gıdalar önemli, düzenli uyku, istirahat, bol su tüketimi, bunlar çok önemli arkadaşlar. Buna özen gösterin. O yüzden devletimizin de bu karantina süresini on dört güne çıkartması bence doğru ve çok yerinde bir karar olmuş. Çünkü yoksa yani ben sekizinci gün beni çıkartsaydı mesela ben hiç iyileştiğim gibi zaten düşünmüyordum. Ama bugüne kadar çoğu kişiyi sekizinci gün biliyorsunuz çıkarttılar. E, bu yüzden doğal olarak on günde on dört güne çıkması bence daha yerinde karar olmuş. E, mantık olarak arkadaşlar e, grip yoluyla burnunuzdan başlayan bir virüs yavaş yavaş boğazlarınıza iniyor. Bademciklerinizin ağrı yaptığını hissediyorsunuz birkaç gün. Devamında artık boğazdan sonra indikten sonra arkadaşlar soluk borunuzdan nefes olan, asıl hedef noktası olan akciğerlere doğru gidiyor. Ve vücut artık bu vücut seni bununla savaşmaya başlıyor. Yani benim bir gün mesela otuz yedi buçuk oldu. Sonraki gün otuz sekiz dereceye çıktı. E, klasik Nurofen vesaire içtim ve geçirdim bu ateşli, ateşli durumu. E, ama e, şunu söylemiyorum arkadaşlar. Yani asıl sizin burada savaşmanız gereken kısım akciğerlerinize indiğindeki vücudunuzun yapacağı direnç çok önemli arkadaşlar. Bu yüzden bağışıklığınız çok önemli. Akciğerlerinize indiğinde eğer siz kendinizi savunamazsanız bir şekilde akciğerlerinizin tamamını ele geçiriyor ve nefes alma zorluğu yaşatıyor. Ve nefes almanızı, yetinizi kaybettiğiniz sonra da sizi mecburen entübe hasta olarak hastaneye bağlamanız gerekiyor. Ama işte genç ve kronik hastalığı olmayan kişilerde bu akciğerlere indiği andan itibaren vücut bunu savunma olarak mekanizması algılıyor ve çalışmaya başlıyor ve savaşıyor arkadaşlar. Bu yüzden artık siz vücut, vücudunuzun da yardımcı olarak çıkan enfeksiyonları atarsanız, yutmazsanız daha da iyi olur. Ve bu şekilde rahatlıyorsunuz ve artık o enfeksiyonu atmaya başlıyor, atmış oluyorsunuz arkadaşlar. Yani on dört gün yirmi gün aralığında iyileşeceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Şu an daha on birinci gün. Bakalım, genel olarak vücut halsizliğim yok. Bir ağrı, eklem ağrısızım yok arkadaşlar. Sadece klasik işte çok evde kalmaktan ve düzenli yemek içmekten insan kondisyonu düşüyor ister istemez. Yani gün içerisinde, ev içerisinde yapabildiğiniz kadar oraya buraya sağa sola yürüseniz, hareket etseniz de en ne yaparsanız yapın bir faydası olacaktır. Çünkü on dört gün sonunda hep evde otur, yat, kalk ve bir bakıyorsunuz kondisyon, yani artık günlük hayattaki o hareketliliğinizi yaşamadığınız için kaybetmişsiniz. Ve daha sonra tabii ki iş yerinize çıktığınız andan itibaren buna alışması biraz süreç alabilir ama sonuçta yine eski hale dönüşürsünüz. Ee, önemli olan burada kalıcı hastalık, kalıcı bir etki bırakmaması. Ben bu yüzden olabildiğince işte baldır vesaire olabildiğince kendi imkanlarım dahilinde yapılan şeyleri yapmak, yapmak istedim.
E, sırf kalıcı bir etkisi olmasın diye. Yani e, aslında yedi gün sonra siz grip nezleniz bittiğinde işi bittiğini zannederken birden en kötüsüyle karşılaştığınız zaman panik olmayın. Evet, zor bir durum. Siz artık bir ağır hasta sınıfındasınız arkadaşlar. yedi gün sonraki süreçte aslında her şey yeni başlamış oluyor. O yüzden on dört gün sonuna kadar bütün süreci çok kontrollü, dikkatli geçirmeye çalışın. Tavsiyelerim bu kadar arkadaşlar. Umarım birilerine faydası olan bir video yapmışımdır. Serinin devamı olan üçüncü videosuydu bu. Ee, konuyla ilgili eğer şu andan itibaren hep iyiye gidersem, iyileşirsem artık video yapmayı düşünmüyorum. Ee, eğer daha da kötüye gider, başka bir şeyler çıkarsa onu da bilgi amacıyla buradan paylaşmak isterim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım siz en kolay şekilde bu işi atlatırsınız. Moralsiz kalmayın. Kendinize çok emin olun, güvenin. Destekleyici gıdalar, takviyeler yapın. Çünkü bu hastalığın arkadaşlar hiçbir tedavisi yok. Unutmayın. Tek yapacağınız şey sizin vücudunuzun bu virüse savaşması. Bu kadar. O yüzden kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Esen kalın.